Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere revani nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle 3 yumurtam var. Çırpıyorum. Şimdi bir bardak şekerim var. Yumurtamın içerisine koyuyorum hemen. Ve şimdi çırpacağım biraz yine. Evet arkadaşlar, çok fazla çırpmanıza gerek yok. Şimdi sıvı yağımı ekleyeceğim. Sütümü ekleyeceğim. Bir su bardağı. Bir bardak unum var. Ölçü bir su bardağı. Ve şöyle bir paket irmiğim var. Şimdi karıştıracağım güzelce. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi bir paket vanilyam var. Şöyle içerisine koyuyorum. Bir paket kabartma tozum var. Hemen onu da ilave ettim. Şöyle. Şimdi karıştıracağım yine. Ve 180 derecelik önceden ısıttığım fırınıma vereceğim arkadaşlar. Altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Şimdi fırına gitmeye hazır.
Evet arkadaşlar, şerbetimi de ocağıma aldım. İçine 5 su bardağı sıcak su koydum. 3 su bardağı da şekerimi ilave ettim. Kalan şekerimi de şöyle ilave ediyorum. Su bardağım şöyle. Normal su bardağı. Şimdi kaynamaya bırakacağım şerbetimi. Kaynadıktan sonra içine biraz limon ekleyeceğim ve şerbetimiz hazır olacak inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle içine birazcık limon sıkıyorum hemen. Yeterli. Revanimin üzerine de portakal sıkacağım. Şimdi göstereceğim sizlere. Şerbetimin kıvamını da göstereceğim. Biraz daha koyulaşması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynıyor. Şöyle göstereyim. Şu an daha koyulaşmadı. Biraz daha bekleyeceğim. Böyle daha 10-15 dakika kadar kaynatacağım. Koyulaşıncaya kadar. Evet, şerbetimiz koyulaştı. Tatlımız da neredeyse pişmek üzere. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, tatlımızı fırından çıkardım. Şöyle şu an ilk sıcağı çıkmak üzere. Şerbetimizi de burada biraz soğumaya bıraktım. Şimdi sizlere tatlımı nasıl kestiğimi göstereceğim. Şöyle başlayalım. Evet. Şimdi de buradan böyle geleceğim. Şimdi buradan böyle geleceğim. Ve şimdi de buradan böyle geldim mi? Küçük küçük dilimler yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Baklava dilimi gibi keseceğim. Şöyle şuradan başlayabilirim. Evet. Şimdi şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, böyle böyle keseceğim. Ve sonra da şerbetimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, revanimi kestim. Şimdi üzerine portakal suyu böyle sıkacağım. İsteğe bağlı. İsterseniz sıkmayabilirsiniz. Ama portakalın aroması ve tadı çok güzel geliyor yerken. Evet, bu kadar yeterli. Yarım portakal suyu. Şimdi şerbetimi ilave edeceğim. Azar azar yedire yedire koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içiyor. Şerbetimiz sıcak, orta sıcak. Revanimiz de ılık. Kabarması için böyle yaptım arkadaşlar. Evet. Hazır. İşte bu kadar. Şimdi şerbetimin çekmesini bekleyeceğim. İsterseniz sizlere bir dilim gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Revanimiz servise hazır. Daha çok sıcak ama sizler için göstermek istedim. Şöyle göstereyim. Kesinlikle hamur olmadı. Şöyle tane tane görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tane tane dağılıyor. Bu demek oluyor ki güzel olmuş. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Şöyle göstereyim.